Eğer sedye varsa taşırken sedye tercih etmeliyiz. Aracın devrilme ihtimaline karşı önce aracı sabitlemeliyiz. Daha sonra bu sabitleme işlemi, yani emniyete aldıktan sonra kazazedeyi çıkartabiliriz. Yalnız yangın vakalarında, yani araçta yangın çıkma ihtimali varsa bir ilk yardımcıyla kazazedeyi çıkartmalıyız. Canlılık faaliyeti gösteren en küçük yapı taşına hücre denir. Hücre zarı hücrenin beslenmesinde rol oynar. Aynı özelliği taşıyan hücrelerin bir araya gelerek dokuları oluşturur. Aynı özelliği taşıyan dokular organları, organlar birleşerek sistemleri oluşturur. Bu sıralama imtihanda karşınıza çıkabilir. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri oluşturur. Sistemleri incelemiş olalım değerli arkadaşlar. Belli başlı sistemler, daha çok ilk yardımcıları alakadar eden sistemler. Sinir, sindirim, solunum, hareket ve dolaşım sistemleri. Bir de bunların organlarını incelemiş olalım. Sinir sisteminin organları beyin ve omurilik. Sindirim sisteminin organları mide, bağırsak, karaciğer. Solunum sisteminin organları akciğer, gırtlak. Hareket sisteminin organları kas, kemik. Dolaşım sisteminin organları kalp ve damarlar. Değerli arkadaşlar, bütün vücudumuzda faaliyet gösteren sistem dolaşım sistemidir. Solunum sistemi de hayati fonksiyon açısından çok önemli bir sistemdir. Sistemleri ve solunumla dolaşımla alakalı konulara geldiğimiz zaman daha detaylı bir şekilde sizlere bu konudan bahsedeceğim. Bir de vücut boşluklarımız var. Göğüs boşluğu ve bu boşlukta bulunan organlardan bahsetmiş olayım. Göğüs boşluğumuzda kalp ve akciğer vardır. Karın boşluğunda mide ve bağırsakların bir bölümü vardır. Leğen boşluğunda ise idrar kesesi vardır. Ancak boşlukların organlarıyla sistemlerin organlarını birbirine karıştırmamalıyız. Ve eğer bu konuda karıştıracağınıza inanıyorsanız eğitim setimizdeki bu CD'mizi tekrar anlayamadığınız bölümden seyrederek daha iyi anlamaya çalışın.
Araçta bulunması gereken araç ilk yardım çantasının içerisinde birçok gördüğünüz gibi malzemeler vardır. Ben size pratik olarak şunu söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Bu malzemeler içerisinde tentürdiyot, oksijenli su, yara merhemi gibi, ilaç gibi malzemeler olmamalıdır. Niçin olmamalıdır? Çünkü yanlış kullanmaktan dolayı hücre ve doku ölümlerine sebep olur bunlar. O bakımdan Emniyet Genel Müdürlüğü çanta muhteviyatından bu malzemeleri çıkartmıştır. Peki neler vardır çantamız içerisinde? Airway, belki bilemeyecek olduklarınızı ben size saymış olayım. Airway hava hortumu, yabancı olabileceğiniz bir ilk yardım çantası malzemesi. Çengelli iğne, belki neden olur diye düşünüyorsunuz. İleriki konularımızda niçin gerekli olduğunu söyleyeceğiz. Turnike malzemeleri, gazlı bezler bulunmaktadır. Bir pratik olsun diye şöyle söyleyeyim. İmtihanda aşağıdakilerden hangisi ilk yardım çantası malzemelerinden biridir diye sorulduğunda olmayan malzemeleri biz hemen eleyeceğiz. Ne olmaması gerekir? Tentürdiyot, oksijenli su, yara merhemi gibi malzemeler bizim ilk yardım çantasında bulunmayacak. İlk yardım çantasının içerisindeki malzemenin miktarı taşınan yolcu sayısıyla doğru orantılı olmalıdır. İlk yardım çantası sürücünün kolaylıkla görebileceği ve ulaşabileceği bir yerde olmalıdır. A1, A2 ve G dışındaki bütün motorlu araçlarda ilk yardım çantası bulunmalıdır. Yetişkin bir insan dakikada 15-20 kez nefes alıp verir. Bebekler yetişkinlere göre daha fazla nefes alıp verirler. Suni solunum nedir? Suni solunum, solunumu durmuş kazadeye dışarıdan hava takviye yapma işlemine denir. Niçin suni solunuma ihtiyaç duyulur? Yabancı bir cisim kaçmıştır ya da dış etkilerden dolayı solunum durmuştur. Solunum durmasından ilk önce etkilenen organ beyindir. 4-6 dakika içerisinde kişiye tekrar suni solunum yapıp solunum yapmasını sağlamazsak ölüm gerçekleşebilir. Yabancı cismi nasıl çıkartacağız? Yetişkin bir kazazede de iki kürek kemiği ortasına şiddetli bir şekilde vuracağız. Çocuklarda ağzı aşağı gelecek bir şekilde gene iki kürek kemiği arasına vuracağız. Bebeklerde ise ayaklarından tutup sırtına hafifçe vuracağız. Suni solunum çeşitleri şunlardır. En etkili suni solunum ağızdan ağza suni solunumdur. Kazazede sırt üstü yatırılır, çene göğüsten uzaklaştırılır, burun kapatılır, ağızdan üflenir.